Minik somun ekmekler için 2 su bardağı un, 1,5 su bardağı ılık su, 1 tatlı kaşığı toz şeker, tuz, yarım paket yaş maya, yarım çay bardağı süte ihtiyacımız var. Ben bir elime su tutuyorum efendim. Bir de bir eldiven istiyorum yine de.
Tamamdır, ben sana veriyorum eldivenini.
Malum takılar var, girmesin hamuruma.
Ah Nermin, o takıların, o takıların.
Ama
Ya
Hanımlar.
takısız da olmaz ki, en sevdiğimiz şey.
Ay yok hanım.
hanımların en çok dikkatini çeken şey oluyor zaten.
Dur ben alacağım.
Kılık, kıyafet ve takı.
Evet.
Nermin'e
Yapacak bir şey yok.
ulaşamayıp bana soruyorlar.
Seviyoruz ama.
Nereden aldın, nereden aldın?
Seviyoruz, ne yapalım?
Aynen öyle. Ilık su ve sütümüz var.
Ben tepsimi hazır.
Baya böyle parmağı soktuğunuzda ılık olmasını önemli tavsiye ediyorum. Yaş mayamızı şöyle elimizle
Soğuyunca da şunu alırız.
Tabii tabii. Ay çok güzelmiş.
ufalıyoruz. Normal klasik bir hamur aslında ve şekerimiz var. Şekeri de koyduktan sonra şöyle süt, su, şekeri ve mayayı biraz aktifleşmesi için bir 5 dakika kadar bekletirseniz ekmekleriniz daha güzel olacaktır. Tuzu fark ettiyseniz koymadık. Her zaman söylüyorum ama olur da ekranı yeni açan izleyicilerimiz var ise onlar için de tekrardan teyit geçmiş olayım.
Mis gibi koktu.
Her zaman mayalı hamurlarda ister kuru maya kullanın, isterseniz yaş maya kullanın. Mutlaka tuzu unla birlikte servis edin ki daha güzel kabarsın. Şöyle hemen eşiniz kadar olmasa da ben de hamur işinde iyiyimdir hocam.
Evet.
<laughs> İyiyimdir hocam.
Evet, bakacağız lezzetine.
Evet.
Program sonunda bakacağız.
Aynen öyle. Şöyle bir miktar beklemeye vakit olmadığı için hemen ben yoğurma işlemine geçiyorum. Unumu aldım. Şuradan da tuzumu alıyorum unla birlikte ve Bismillahirrahmanirrahim deyip yoğuruyoruz. Şöyle ele yapışmayan gayet başarılı bir hamur yoğuracağız. Benim fırınım gene ses çıkartıyor. O bile artık yeter de diyor. Çalıştırma beni diyor Serpil.
Şu an ihtiyacım var. Birkaç gün daha idare etsin sen Nermin. Sen bir söyle.
Biraz daha idare et tatlışkom.
Eli kulağımda.
İyi, yenileri gelsin.
Ben onu. Evet.
Artık yenilerle buluşalım.
Bunu şey yapalım Nermin.
Bir çatal bir şey vereyim mi?
Öteki tepsiye koyalım, bir 10 dakika öyle pişsinler.
Bir çatal falan alsam mı?
Üstüne kapak yapalım.
Yok. Diyecektim ama yok.
Nasıl? Anlamadım.
Bunun üzerine diğer tepsimizi koyalım. Ve birlikte verelim fırına. Azıcık öyle şey olsun.
2 tepsi mi çıkacak bundan?
Hı hı. Yok hayır. Tek.
Anlamadım yani.
Ay çok güzel oldu vallahi.
Dur hemen geldi.
Şunu.
Ha, buharda mı pişirelim diyorsun öyle kendi?
Ekmeklerimizi koyalım. Evet şöyle biraz gönderelim. Hı hı.
Neden?
Daha güzel olacak.
Tamam.
Bu sefer değişik bir pişirme taktiği.
Sen sosyal medyada yakalamışsın bir şey gördüm. Şimdi anladım.
Hı.
<laughs> Tarifte yakalamışsındır sen bir pozisyon.
Ama şey hoşuma gitti.
Şu iki tanesi dursun.
Çok güzelmiş hamur. Hemen ayrıldı, zorlamadı beni.
Vallahi güzel. Bak şimdi öbürünü beğenecek misin?
Gayet güzel toparlandı. Şöyle. Birazcık şu kolumu ceketimi çeksen canım. Böyle yukarı iyice çeksen geliyor.
Şöyle yapayım mı?
Çek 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 çek. Heh. <clears throat> Malum bugün 2 dirhem bir çekirdek.
Şu iki taneyi ben eklemedim hala.
Şöyle güzelce yoğurduk.
Dert etmeyin, ben yerim.
Bakın ele yapışmayan, elden çok çabuk ayrılan bir hamur. O yüzden rahatlıkla herkes evinde yapabilir. Ekmek malum artmış. Neden kendiniz evde yapmıyorsunuz efendim? Taze taze mis kokulu.
Ay evet, içine biraz zeytin koyulabilir bir şeyler. Ne kadar güzel oluyor evde yapılan ekmekler.
Evet, maliyeti çok düşüğe getirebilirsiniz. Fazla fazla yapıp buzluğa atabilirsiniz.
Tabii.
Buzlukta da değerlendirebilirsiniz. Getir benim hamurumu Serpil'cim. Bu oldu. Şöyle.
Aa bak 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 kaçıyor bu da burada.
Maşallah.
Şöyle. Heh. Hemen onu alacağım.
Yırtık yerden.
Şöyle.
O ne kadar güzel şişmiş,
Güzel kabarmış
Evet evet.
kabarmış
maşallah. Evet.
İki katına kabarıyor.
maşallah.
Şöyle hemen şimdi bunu alalım.
Geleyim mi yanına? Dur. Ay bırak.
Bakın efendim şöyle şu mayalanma şekli olduğunda çok başarılı bir hamur elde etmiş oluyoruz. Bakın şöyle. Hiç ziyan etmeden onu aldık. Ben bir elime su tutayım. <clears throat>
Bu da dursun.
Kaç parçaya bölelim? Bir 8 tane falan evet çıkartabiliriz herhalde.
8 tane falan oluyor. Karşılıklı da 4-4 yaparız.
Minik minik yapacağımız için. Şöyle.
Dur ben şurayı alayım ki ıslak gelmesin.
Ekmeksiz de sofraya oturulmuyor. Nasıl bir nimettir efendim.
Olmaz.
Enteresan bir şey.
Masada her şey olsun ama ekmek olmayınca diyoruz ki ay köfte ne güzel gözüktü gözüme.
Ekmek olmazsa olmazımız.
<laughs> Allah ekmekle.
Nermin fazlası var.
Bir tane, evet fazlası var şurada, hemen bir tadım.
Aman Allah'ım. Yok, ekranda yemiyorum artık. Kızıyor benimkiler. Benimkiler kızıyor lütfen. Nermin Hanım yemeyin diyorlar.
Ben sizin yerinize de bakarım. Hiç merak etmeyin tadına.
Tamam, tamam anlaştık.
<laughs>
Tamam efendim. Şimdi şöyle güzel, ele yapışmayan
İşte.
bir hamurumuz var. Onu böyle tezgahımın üstüne alıp şöyle hamurumu, şurada kalan parçalarımı da alayım ki ziyan olmasın.
Şöyle alayım kabaca.
Çok teşekkür ederiz. Şöyle
Beğendin mi şeyini, kıvamını?
çok güzel olmuş. Ele yapışan. Bakın vallahi aynı o pastaneden aldığımız ekmek hamurları gibi. Şöyle
İyi bir keresinde sana almıştım.
anlatacağım. O gün anlatmış mıydım? Anlatmıştım zaten herhalde.
Bir de kendimi böyle patlatma. Nermin Gül.
Bir gün dedi ki çok güzel pide yapacağız dedi. Ramazan ayında, şimdi aklıma geldi. Tamam dedim Serpil dedim. Ben de senin hamurunu hallettim dedi.
Rahat olsa.
Sen dedi rahat ol dedi. <laughs> Saklan saklan. Ondan sonra geldi. Hamur kabarmıyor, mayalanmıyor, dümdüz bir şey oldu. Diyor ki ben onu diyor pastaneden almıştım <laughs> diyor.
Pastaneden aldığı pide hamurunu getirdi hatun. Ve diyor ki çok güzel olacak diyor.
Ne o?
Böyle diyor göz göz olacak diyor.
Altına şeyini bile almıştım, hatırlıyorsun.
İşte ekranın gerçek yüzü efendim.
Hiçbir şey gizli kalmıyor Serpil Hanımcığım.
Serpil'in gerçek yüzü.
Bak her şey çıktı ortaya.
Vallahi bak biz de kendi kendine söyledi. O pideler de olmadı. Ben de kızdım dedim ki ya dedim kendimiz mayalasaydık ne güzel olacaktı.
Bir de altına sana şey <laughs> almıştım, hatırlıyor musun?
Ha bir de <laughs> kepek almıştım. Ay Serpil 1, 2,
Pidenin kepeğine kadar getirdim ama olmadı.
Ne yapalım?
3, 4, 5, 6, 7, 8.
Kendi kendimize patlattık. Onu da bunlara bölüştürelim. Mesela şunlara dağıtalım, 8 çıksın bize.
Tamam. Çok iyiydi ya valla. Şimdi söylemesi de iyi oldu.
Bir de sevine sevine gelmiştim, hatırlıyorsun değil mi?
Ha bir de diyor ki çok güzel olacak diyor.
Mis.
Harika olacak diyor. Ben de dedim ki iyi tabii bir bildiği vardı. Demek dedim hamuru dedim sağlam yoğurdu kız dedim. Helal olsun falan filan. Bekle ki kabarsın, kabarmıyor. İyice söndü dedim biz pastaneci miyiz ne bilelim onun püf noktasını.
<laughs> Vardır bir şey
He.
Bir de yalvar yakar da altının kepeğini aldım şeyin.
onun tabii. Ay kıyamam ya.
Pidesinin.
Diyor ki kepek de aldım diyor. Tam diyor fırın şeyi gibi olacak.
E sonra ne yaptınız peki?
Pidesi olacak. Tabii yaptık ama.
Ben zaten canlı yayında yapmıştım hamurunu. Onu yaptık.
Tabii. Benimkisi patladı yani.
Onunki <laughs> yalnız yüz direkt kızarıyor Serpil'in bu durumlarda.
Ya ama şey yapacaktım işte, bütün iyi niyetimle.
Çok iyi oluyor. Hı hı.
Şimdi bunlar pufur pufur olacak değil mi böyle?
<laughs> Bunlar evet.
İnşallah evet.
Bunlar bildiğiniz efendim biz yoğurduk.
Oy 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 oy.
Bakın.
Oy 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 oy.
Bizim yoğurduğumuz böyle de güzel oluyor.
Şimdiden puf puf oldu.
Hı, gelelim şimdi burada şekillendirmeye.
Oh.
Şu iyice yukarı çekebilirsin. Çek çek çek. Evet şöyle efendim bakın. Minik böyle.
Açayım sana.
Aynen somon ekmeklerini hazırlıyoruz. Bu hava kabarcıklarını sağlıyor. Şuralarını düz yapacağız. Sivri ekmek gibi değil de.
O bıçakla da yine keselim.
Hı. Böyle keseyim mi gene yarayım mı?
Ay evet.
Güzel çok Bu sefer göbeğinden yapayım.
Böyle göbeklerinden şey yapalım.
Hı.
Hı hı.
Şöyle bakın açtıktan sonra bu katlama yöntemi çok önemli. İçindeki gözenekleri ve havaları sağlıyor. Çok sivriltmiyorum. Böyle biraz daha uzun ince somon ekmekleri tarzında hazırlıyoruz. Şöyle. Artık her şeyi kendi evinde yapıyor hanımlar.
Evet.
Çok girişken, çok aktif olduk.
En güzeli de.
Gerçekten sosyal medyanın vermiş olduğu güç de diyebiliriz. Yani sosyal medya aslında iyiye kullanıldığında gerçekten çok başarılı oluyor.
Evet.
Yani kötüye kullananlar da var ama o yüzden altını çiziyoruz. İyiye kullanıldığında sosyal medya gerçekten çok başarılı sonuçlar elde ediyor.
Evet.
Hanımlar kendilerini geliştiriyorlar.
4-4 yaparız.
Bu camia çok enteresan bir camia. Anında yüzlerce kişiye ulaşıyoruz.
Evet. Arkada bir şeyler oluyor ama.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir patlama çatlama. Neyse.
Bir şey patladı. Hadi gidin diyor bize.
Patladı.
<laughs> Sütü diyor. Tamam yeter kaldınız. Şöyle. Evet şöyle dört dört sığacak.
Evet evet.
Üzerine böyle suyla
Azıcık fırçalarız sonra
ıslatalım.
Oh mis.
Çok pratik.
tepsiyle pişsin bakalım.
Bak yani diyorum ya, artık hani hamur yapmayı bilmeyen bile bu tarifleri hazırlayabiliyor göre göre.
Mis.
Çok pratik çünkü.
Bunlar bu zincir marketlerde dondurulmuş satılıyor.
Evet.
Hiç gerek yok işte bak.
Evet.
Ben onları sevmiyorum ama dondurulmuş malzemeler.
Evet,
Hani yanlış bir şey söylemiş olmayayım ama sevemedim ben.
ilk çıktığında çok güzel oluyor. Sıcacık çıtır çıtır.
Evet.
Eve gidiyorsun taş gibi kalıyorlar.
Ya belki biz şeye de alıştık.
İşte bunu yap yap kendi çocuklarına koy.
Biz çocukluğumuzdan beri annelerimiz, babaannemiz hep evde yapardı.
Evet.
Pastası, çöreği, böreği, hiç dışarıdan bir şey yemezdik biz.
Doğru. Aynen öyle.
O yüzden evde yapılan yemekleri daha çok seviyorum ben, her türlüsünü.
Pardon. Şuradan bir bıçak alıyorum. Bismillah deyip tek hamlede şöyle yapmamız gerekiyor.
Ben de sana su getiriyorum tatlım.
Bunu iki kere de yapamazsınız. O yüzden keskin bir bıçakla yapın. Ya da fırıncıların kullandığı ekmek jiletleri vardır. O da çok güzeldir. Şöyle bir atıp tek seferde şeklini verirlerdi.
Tek seferde.
Evet bak mis gibi oldu.
Şimdi geldim.
Şöyle yaprak gibi de
Yok yapmayalım bence biz onu.
yapmayalım da şöyle birkaç tanesini de merak ettim. Nasıl olacak?
Süreyim mi?
Sürelim o baştakilere. Hı. Şu iki tanesi de şöyle olsun.
Hadi iki tanesi de seninkinden olsun.
Hı. Çıtır çıtır olana dek pişireceğiz. Bakın hamuruyla yapımını toplasanız 15 dakika ya sığdırdık. Yani 15 dakikada hamurunuzu yoğurun. 5 dakikada hamuru yoğurun. 10 dakika kadar da bir şekillendirme yapıyoruz. Fırınımızı önceden ısıttığımız 180 derecelik ayara getiriyoruz. Bugün üstünü tepsi çevirip
Evet. Bir 15 dakika yeter.
mayalama süresini birazcık arttıracağız. Daha da böyle kabarmış pofidik ekmekler elde etmeyi planlıyoruz bugün. Suyu da zemine koyalım, yine buharıyla pişmeye devam etsin.
Kapatacağım için koymayayım dedim ama koyayım mı ister misin?
Ha, koyma, doğru.
Bu sefer kapatalım.
Hı hı.
Gel.
Şöyle efendim kapattık. Bu şekilde biraz farklı bir pişirme yöntemiyle pişiriyoruz. Birazdan bunu alacağız 10 dakika 15 dakika sonunda.
Evet.
Şöyle hadi Bismillahirrahmanirrahim dedik ve ekmekleri verdik fırına.
Hadi kapat.
En güzeli.
Aman Allah'ım, somon ekmeklerim çok güzel, görelim mi?
Ha?
Görelim. Birazcık daha pembeleşmesi için üstünü açtım. Altına bakayım, altı oldu bence.
Hey maşallah.
Evet.
Oh mis mis.
Maşallah subhanallah.
Benim bir kase istiyorum şimdi.
Onların üzerine yumurta sarısı sürebiliyor musunuz?
Pastane gibi koktu.
Sürülüyor mu?
Ay mis gibi koktu.
Neyin?
Ama biz
Ekmek? Yok.
Ekmeğin hani böyle ay taştı taştı.
Ekmeklere sürülmüyor. Bakar mısınız? Ay çorbam mı taştı?
Nazar.
Karıştırdım da aslında.
Onu bence şey mi koysan
Nazar.
Evet efendim, bakın bakın fırından yeni çıkmış.
acaba?
ponçik bunlar.
Allah. Allah.
Allah'tan sabah az kahvaltı etmiştik, iyi oldu.
Allah'ım şükürler olsun Allah'ım.
<laughs>
Bak.
Anne etin.
Bak. Bak.
Çok güzel olmuş. Bunu birazcık böyle üstüne bir bez atıp böyle 2 dakika dinlendirin.
Torşonum var.
Heh, hemen bez atalım. Şu şimdi böyle çıtır çıtır ya.
Oh mis mis.
Böyle çıtır, ay elim yandı. Çıtır çıtır seviyorsanız çıtır çıtır kalsın ama şöyle birazcık bunu attığınızda tam böyle
Dur ben hemen alayım.
Yardım edeyim dedim.
sandviç gibi olacak. Sen orada birazcık kendine gel kuzucuğum.
Annesinin güzeli baksana nasıl oldular.
O da sebze çok.
Tospik.
Üstüne.
Küçücüklerimiz.
Siz şöyle bir sunumunu yapın isterseniz.
Evet.
Allah'ım bir de benim ekmeklerim vardı.
Ha. Oy, onları ben şöyle alayım mı?
Bir de aynen.
<laughs> Nermin Hanımcığım, onları ben alıyorum.
Aynen evet. Bir de benim böyle tatlış mı tatlış, mis pastane kokan.
Çok güzel, çok güzel.
Bakın şöyle ilk sıcağı da geçmiş bak.
Mis.
Çıtırtıya bak. Aman Allah'ım bunun içine sür çökelek tereyağı. Aman aman aman.
Biraz sonra sen görürsün ben onu
Bir de zeytin.
Bir de zeytin.
yapacağım.
Bir de zeytin, tamam.
Daha ne olsun efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.